Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Kasım Pazar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Yine bu haftanın önemli bazı gelişmelerini sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Yeni açıklanan bilançolar var. Bu hafta özellikle pazartesi günü bizde enflasyon rakamları açıklanacak. Önümüzdeki süreçte faiz indirimi olacak mı, olmayacak mı? Bundan dolayı bu açıklanacak enflasyon rakamları piyasalar tarafından yakından takip edilecek en ana gündem maddesi gözüküyor. Bir de ABD tarafında salı günü seçimler var. Seçimlerde Trump'ın kazanma ihtimali yüksek görülüyor anketlere göre. Trump kazanırsa neler olabilir? Bunlarla alakalı da bazı önemli bilgileri bu videoda sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle bilançosunu açıklayan şirketlerde Otokar. Otokar 2024 yılı 9 aylık konsolide net dönem zararı 2 milyar 399 milyon TL oldu. Otokar'ın 2023 9 aylıktaki zararı 134 milyondu. Alarko Gayrimenkul'da 9 aylıkta kar 251 milyon. Geçen yıl yani 2023 9 aylıkta Alarko GYO'nun karı 286 milyondu. Ve burada AGESA yani sigorta şirketlerinde rakamlar iyi gelmeye devam ediyor. Yani faizlerin yüksek olduğu dönemde sigorta şirketleri güzel kar açıklamaya devam ediyorlar. AGESA 2024 yılı 9 aylık konsolide olmayan net dönem karı 1 milyar 900 milyon TL oldu. AGESA'nın 2023 9 aylıktaki net karı 1 milyar 10 milyon TL idi. TÜİK verilerine göre de turizm gelirleri 2024'ün 3. çeyreğinde yıllık bazda %3.9 artarak 23.2 milyar dolar seviyesine yükselirken ziyaretçi sayısı da yıllık bazda %3.5 artışla 23.2 milyon düzeyinde gerçekleşmiş. BIST 100 endeksi küresel piyasalardaki seyrin paralelinde haftalık bazda %0.5 gerilerken yabancı yatırımcı ilgisindeki zayıf görünümün devam ettiği görüldü. Türkiye'nin 5 yıllık CDS risk primi de 5 baz puan düşüşle 266 seviyesine gerilemiş arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki hafta yoğun bir gündemin takip edileceği hafta olacak. ABD'de gerçekleştirecek seçimlerin yanı sıra Fed'in de Kasım ayı toplantısı piyasaların odağında olacak. Ayrıca yurt içinde hafta başında açıklanacak enflasyon verileri var. Şimdi 5 Kasım'da ABD başkanlık seçimleri ve 7 Kasım'daki FED toplantısı nedeniyle global piyasalar ve risk alma iştahı açısından kritik önem taşımakta. ABD başkanlık seçimini eski başkan Donald Trump'ın kazanması durumunda mevcut ekonomi politikalarında değişiklik olacağı beklentisiyle beraber risk iştahı üzerinde de etkili olması bekleniyor.
Eylül toplantısında 50 baz puanlık indirim ile parasal gevşeme döngüsüne başlayan Fed'in ise gelecek verilere bağlı olarak Kasım ve Aralık aylarında da 25'er baz puan ile indirimlere devam etmesi bekleniyor. Fed 4 yıl aradan sonra Eylül ayında faiz indirimine gitmişti ve politika faizini 50 baz puan indirerek %4.75 ile %5 bandına çekmişti. Makro projeksiyonlarda ise ortalama faiz beklentisi 2024 için %5.1'den %4.4'e, 2025 için de %4.1'den %3.4'e güncellendi. Büyüme tahmini de 2024 için %2.1'den %2'ye revize edildi ve Kasım toplantısında faizlerin de 25 baz puan indirilmesi bekleniyor. Küresel piyasalarda ABD'de şirketlerin yılın 3. çeyreğine ilişkin açıkladığı finansal sonuçlar takip edilirken ABD seçimlerine yönelik fiyatlamalar yakından izlendi. ABD seçimleri öncesi temkinli bir tutum sergileyen yatırımcı iştahında küresel düzeyde zayıf bir seyir takip edilirken ABD hisse senedi piyasalarında teknoloji hisseleri öncülüğünde satışlar izlendi. Nasdaq, Standard & Poor's 500 ve Dow Jones endeksleri haftalık bazda sırasıyla %2.3, %1.8 ve %0.8 geriledi. Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimlere ilişkin endişelerin hafiflemesinde etkisiyle Brent türü ham petrolün varil fiyatı %3.8 düşerek 73.2 dolar seviyesine geriledi. Dünya Bankası bu hafta yayınladığı emtia piyasaları görünüm raporunda petrol arzının talebin üzerindeki seyrine bağlı olarak petrol fiyatlarının gelecek 3 yılda zayıf bir seyir izleyeceğini belirtti arkadaşlar ve altının ons fiyatı da bu hafta yatay bir seyir izledi. Borsa İstanbul'da yabancı yatırımcılar 2024 Eylül ayında toplamda 45.800 dolarlık net alım yapmışlar. Yani nette alımdaymışlar Eylül ayında. Borsa İstanbul'da yabancı yatırımcı payı 2024 Ekim ayında %37.34 seviyesinde gerçekleşti. Ve Borsa İstanbul'da Ekim 2024 itibariyle en çok yükseliş kaydeden sektörde aylık bazda %1.11 artışla teknoloji sektörü olmuş arkadaşlar. Ve Cuma günü akşamı Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu S&P'nin Türkiye ile ilgili notunda bir iyileştirme yaptı. Cuma günü akşamı yapıldı. Kuruluş tarafından yapılan açıklamaya göre Türkiye'nin dünyanın geri kalanıyla arasındaki tasarruf açığı daralmıştır ve bu durum 2022'den bu yana cari işlemler açığındaki gayri safi hasılanın yaklaşık 4 puanlık düşüşünde görülmektedir. Bu nedenle Türkiye'ye ilişkin uzun vadeli notumuzu B artıdan BB eksiye yükselttik.
Ve B olan kısa vadeli notunda teyit ettik ve ayrıca ulusal ölçekli notlarda da bir yükseltme yapıldı. Görünüm yetkililerin halen yüksek olan enflasyonu düşürme, çalışanların ücret beklentilerini yönetme ve Türk ekonomisini yeniden dengeleme konusundaki iddialı planlarına yönelik önümüzdeki 12 ay boyunca dengeli riskleri yansıtacak şekilde durağan denildi. S&P, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın sıkı parasal duruşunun Türk yetkililerin lirayı istikrara kavuşturmasını, enflasyonu düşürmesini, rezervleri yeniden inşa etmesini ve finansal sistemi dolarsızlaştırmasını sağladığına da işaret etmiş arkadaşlar. Bakalım pazartesi günü bu not artırımı sonrası piyasada nasıl açılış olacak ama bizde dediğim gibi enflasyon rakamları var ve salı günü de ABD'de seçimler var. Yani seçim demek sonuçta bir belirsizlik demek. Trump'ın kazanma ihtimali yüksek gözüküyor anketlere göre ama seçim yine de bir belirsizlik demek ve bizde enflasyon rakamları beklentiler dahilinde veya beklentilerden daha düşük gelirse önümüzdeki süreçte faizlerin düşürüleceği ihtimali oluşacağı için bu da borsaya pozitif katkı sağlayacaktır diye ben de düşünüyorum. Şimdi ABD tarafında Cumhuriyetçiler kazanırsa, Cumhuriyetçilerin kazanması durumunda şu sektörler daha çok primlenebiliyor. Enerji, savunma, altyapı, bankacılık, ilaç ve hizmet sektörlerine fayda sağlarken demokratların kazanması durumunda da demokratlarda yenilenebilir enerji, gayrimenkul ve perakende sektörlerini olumlu etkileyebileceği düşünülüyor. Cumhuriyetçi adayın zaferi elde etmesi halinde özellikle Çin başta olmak üzere Meksika, Kanada ve AB gibi ticaret ortaklarına karşı gümrük tariflerinin yeniden uygulanması veya genişletilmesi söz konusu olabilir. Trump'ın kazanması durumunda uygulayacağı tarifeler yerli sanayileri korumaya amaçlasa da genellikle fiyat artışlarına ve tedarik zincirinde aksamalara yol açmakta. Tarihsel olarak bu tür ticaret engelleri enflasyonist baskılara neden olmuştur ve tüketici fiyat endeksi yükselmiş ve hatta ekonomik büyümeyi yavaşlatmıştır. Yatırımcılar açısından bu durum büyük ölçüde küresel tedarik zincirine bağımlı sektörleri kırılgan hale getirmekte. Öte yandan kamu hizmetleri ve yerel enerji gibi uluslararası ticaret aksaklıklarından daha az etkilenecek sektörlerde pozitif ayrışabilir. Trump'ın seçilmesi durumunda Çin'e uygulaması beklenen ek tarifeler ABD'de tüketim malları başta olmak üzere enflasyonist bir baskı yaratabileceği gibi büyümenin enflasyona karşı ön planda tutulacağı genişlemeci bir maliye politikasının bütçe açığına vereceği olumsuz katkı özellikle uzun vadeli tahvil faizlerini yukarı iten ana sebep olarak görülmekte.
Sadece 2024 yılı son çeyreğinde yaklaşık 550 milyar dolar borçlanma ihtiyacı bulunan ABD hazinesinin borçlanmayı daha fazla faiz sunarak yapması korkulan ana senaryo. Trump'ın olası zaferinden 2 gün sonrasında Fed'in faizleri 25 baz puan indirmesine kesin gözle bakılmasına rağmen yıl sonunda 10 yıllık tahvil faizinin %4,5 seviyesini test edebileceğine yönelik raporlar tamamen bu korkuyu barındırmakta. Diğer varlık sınıflarına baktığımızda kriptolar başta olmak üzere değerli metaller de Trump sonucundan olumlu etkilenebilir. Trump'ın Çin tutumu göz önüne alındığında son açıklanan teşvik paketlerine rağmen sanayi metallerinin bir süre daha baskı altında kalması mümkün. Pariteler cephesinde Trump'ın olası zaferi daha zayıf bir dolar endeksini gündeme getirebilir. Trump'ın düşük faiz ve genişlemeci para politikasını tecrübe eden piyasalar dolar tarafında bir miktar satıcılı da olabilir arkadaşlar. Evet, bakalım bu hafta yoğun bir gündem, yani önemli ve yoğun bir gündem bizi bekliyor olacak. Umarım süreç borsa yatırımcısı için ve ülkemiz için hayırlı olur. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.